Selamlar dikiş sınıfından. En çok gelen sorulardan biri. Şu markette satılan dikiş makinelerini gördünüz mü hocam? Overlok makinelerini gördünüz mü hocam? O marketten alsam olur mu? Makinem bozuk çıkar mı? Gibi sorular oluyor. Bu videoda biraz bundan bahsedeceğiz. Kısa keseceğim. Ama siz önce kanalıma abone olmayı, ilk kez geliyorsanız geçmiş videolarımı izlemeyi unutmayın lütfen. Birçok bilgi ve eğitim videosu, sohbet videosuyla da karşılaşacaksınız. Aynı zamanda gene hangi dikiş makinesini almalıyım videolarım da var. Onlara da bakabilirsiniz. Singer overlock, işte Zetina overlock, Pfaff overlock ile ilgili hazırladığım bir oynatma listesi var. Dikiş makinelerinin arızalarının giderilmesiyle ilgili dikiş ve overlok makinesi başlığı altında oynatma listelerimde bulabilirsiniz. Onu da linklere sizin için bırakıyorum efendim. Gelelim videomuza. Hangi markette satılıyor olursa olsun, ister internetten alın gidin, isterseniz o makinenin kendi bayisinden alın veya herhangi bir beyaz eşyacıdan alın. Önemli olan makinenin performansıdır, markasıdır. Aynı marka satıyor. Bir sürü marka ismi kullanacağım ama şunu da belirteyim, hiçbirliğiyle şu ana kadar bir işbirliğim ve reklam anlaşmam yoktur. Sadece kendi tecrübelerime dayanarak derslerimde kullandığım veya kursiyerlerimin kullanmış olduğu video makineler üzerinden yola çıkarak anlatıyorum hepsini. Ve tüm markaları da örnek olarak vereceğim. Diyelim ki Singer marka bir dikiş makinesi alacaksınız. O Singer marka dikiş makinesinin nerede satıldığının bir önemi yoktur. Markasının Singer olmasının bir önemi vardır. Pfaff alacaksanız aynı şey geçerlidir. Brother alacaksanız, diğer Bernina alacaksınız, hepsi için geçerlidir. Fiyat ve performans olarak düşünmek gerekiyor makinaları. Yani çok uzun uzun gene hangi dikiş makinesini almalıyım ve hangi makineyi önerirsinizden çok işte servisi, yedek parçası olması, olup olmaması. Ama gene her zaman söylüyorum, eğer acemiyseniz ve dikişe yeni başlayacaksanız en az özelliğe sahip mekanik ev tipi elektronik olmayan bir dikiş makinesini öneririm. Zaten ilerledikçe siz o makine size yetersiz kalacaktır ve ilerletmek isteyeceksiniz makinenizi ama en son model sanayi makinesi bile alsanız o ilk emektarınız size her zaman lazım olacaktır. İlik açarken lazım olacaktır. Başka bir şey yaparken lazım olacaktır. Fazla makine göz çıkarmaz. Genellikle şöyle bir yanlış şey oluyor insanlarda. Zaten bir kere alacağım, öyle bir makine alayım ki uzay <laughs> mekiği gibi olsun. Öyle bir şey yok. Zaten dikiş bilmiyorsunuz. Önce dikiş ve makine hakimiyeti öğreneceksiniz.
Hem onu öğrenmeye çalışıp hem de makinenin o bilgisayarlı elektronik yüzlerce programını öğrenmeye çalışmayın. Bir bozuluyor, ondan sonra ne oluyor? O makine ya geri satılıyor ya başkasına veriliyor ya da dolaplardan birine kaldırılıyor. Yazık oluyor. Dikiş hayatınız sona eriyor. Buna hiç gerek yok. O yüzden mekanik kolay kullanılan bir makine alıp onda dikişinizi biraz ilerletip dikiş kalitenizi yükseltip iğneleri tanıyıp makinenin ayarlarını çözüp daha sonra ilerleyen zamanlarda kendinize elektronik mi alırsınız, sanayi mi alırsınız, ona göre karar verirsiniz. Tüm bu söylediklerim her markalar ve overlok reçme makineleri içinde geçerlidir. Sorularınızı elbette yorumlara bekliyorum. Şu üstümde görmüş olduğunuz elbiseyi de ben diktim. Instagram'da paylaşmıştık. Çok güzel bir kumaşı var. Modeli de çok hoş. Tasarımını da inşallah beğenmişsinizdir. Normal ev tipi elektronik olmayan manuel işte sıradan çok az özelliği olan bir dikiş makinesiyle diktim. Overlok makinesi da sanayi makinesi değildi. Önemli olan doğru iğneyi de seçmektir çünkü aynı zamanda. Yani şöyle oluyor. Bunun esprisini ben Instagram'da da çok yapıyorum. Dikişiniz bozuk oluyorsa makinanızı değil iğnenizi değiştirin diyorum. Siz de eğer dikişiniz bozuk oluyorsa makinanızı değil önce iğnenizi değiştirin. Gene iğnelerle ilgili videolarım var. Her videoda hepsini baştan sona anlatamam. Yani şunu da yapıyorsunuz mesela, işte videonun altına şunu yazıyorlar. İğneler demişsin ama iğnelerle ilgili hiç bilgi vermemişsin. Ben vermişim o bilgiyi zaten. Onu oynatma listelerimde var. Her videoda her bilgiyi baştan sona anlatacak olsam benim saatlerce her videomun 3-4 saat sürmesi lazım. Dikiş öyle kolay öğrenilen bir şey değil ama öğrenildiği zaman da kolay unutulan bir şey değil. Önemli olan teknik bilgidir. Dikişi insanlar diker, makineler dikmez. Seri üretim yapacaksanız, kendinize bir firma, bir şirket açacaksanız, bunu artık bir iş haline düşünüyorsanız elbette ki sanayi makinesi, overlok makinesi öneriyorum. Elbette ki elektronik. Ama ilk etapta böyle bir şeye gerek yok. Yani dikişi iyi dikmek için iyi bir makineye sahip olmanıza gerek yok. Kaldı ki günümüzde üretilen makineler de kötü değil. Özellikleri az. Özellikleri arttıkça fiyatı artıyor makinaların. Ha motoru, şimdi beni izleyen eğer <laughs> makinacılar falan varsa diyorlardır hayır yanlış bilgi veriyor. Yanlış bilgi vermiyorum. Aklınız karışmasın istiyorum. O makineyi aldıktan sonra, yani basit bir ev tipi dikiş makinesi aldıktan sonra daha sonraki yıllarda en gelişmiş makineyi alsanız bile o elinizin altında emektar kalacak, her zaman lazım olacak size. Onu da unutmayın. Çok teşekkür ederim buraya kadar dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı hiç unutmayın. Halk eğitimlerle ilgili olan ve usta öğreticilikle ilgili olan videolarıma da bakın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.